Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Bugün yine G T A beş oynayacağız. Siz yani bir şey demediğiniz için ben de efendim artık yani bu, bu G T A beş videoları çekmeye başladım yani. Ne yapayım? Burada bir çete bölgesi var mı? Gideceğim orayı basacağım. Hayırdır la diyeceğim oğlum, siz hayırdır oğlum. Bu oyunun kralı biziz diyeceğim. Şu bası kapatayım. E, bas kapattım. Hayırdır diyeceğim ya, siz ne ayaksınız oğlum? Bu bizim şeyin orada dolanıyorlarmış. Bak göstereyim size. Şimdi yerini konum aldım da. Bu bizim şey yok mu, otopark? Bizim otoparkın etrafında dolanıyorlarmış. Bu biraz böyle gangster bölgesiymiş. Kralın kim olduğunu göstermeye gidiyorum. Görsün de şimdi birazdan göreceğim. Bak burada bıyıklarım <laughs> nasıl olmuş. Tam bir şey gibi olmamış mı? İspanyollar gibi falan, Güney Amerikalılara falan dönmüşüm ya ben bu bıyıkla falan. Şimdi gidelim bakalım oraya. Videoya girdik artık yani, girmeden diyecektim ama videoya girdik madem. Size zahmet kanala abone olup like atmayı unutmayın efendim. Dediğim gibi ilk başta da böyle şeylere çok ihtiyacım var. Yorum atanlara eyvallah, Allah razı olsun, sağ olun arkadaşlar. Hepsini okuyorum vallahi, hepsini. Zaten bir videoya en fazla dört yorum gelmiş yani. Nasıl okumayayım ki insan? Lan! Bana kırmızı yanıyor, görmüyor musun? Geri vites yok. Ona hayırdır ya? Bizim böyle şeyin etrafında dolanıyorlarmış. Yalnız çok tehlikeli mahalleymiş. Görelim bakalım Türk'ün gücünü ne olacak şimdi. Gangster mangster hayırdır la? Hı? Bırakın oğlum boş işleri lan. Altınıza giyiyorsunuz en pahalı terlikleri, ayakkabıları en pahalı, böyle lüküs lüküs giyiniyorsunuz. Gangsteriz biz, gangster. La oğlum. Yedirtmeyin şimdi gangsterinizi. Bir dakika dur. İki dakika çatışmaya gidiyoruz ya. Adamın asabını bozmayın şimdi ha. Arkadaşlar belki bu video biraz kısa olabilir. Yani siz de artık idare ediverin ya. Böyle kısa içerikler de yani gelsin değil mi yani kanala? Böyle kısa kısa olsun yani. Maksat videonun içeriği yani, bir şeyler yapalım.
Let's get a race on, pal.
Oh my goodness. Dostum burada ne oluyor? Ulan yoksa çeteler bunlar mı lan?
Come on, let's friggin' race.
Bakayım ben bir arabanıza bakayım bir. Şey, my life be like ooh ah, ooh ah. E oğlum biz de yani o filmlerle yani. Aa Feltzer bak, ben bu arabayı hakikaten seviyorum. Abi bunun piyasası gittikçe düşüyor diyorlar ya. Doğru mu? Lan dingil parmak izin kaldı. Öyle araba mı silinir? Dostum sen bu aşağı mahallede mi geliyorsun? Bu aşağı çete mahallesi varmış burada. Orada mı geliyorsun?
Orada mı?
You acting like a real
Tamam sıkıntı yok. Bir dakika ya.
tripping on that though.
Sıkıntı yok.
The intellectual thug
Ya problem yok diyorum. Arkadaşlar burası harbiden sıkıntılı yermiş belli. Oğlum ne geliyor peşimden? Git lan.
Crazy.
Ben şimdi dur, sen şimdi ne yapacaksın? Ben buraya artistik yapmaya geldim ama. Ben şimdi hadi bakayım hadi. dokuz yüz on biri arıyorum. Gel bakayım gel. Nereye gidiyorsun sen? He?
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Hanımefendi buraya bir lütfen polis alabilir miyim?
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Evet lütfen. Bu mahalle harbiden sıkıntılı ama ya. Baksana şunlara falan.
Be here, you know that.
Bir dakika dur bakayım tam ben şunları şöyle bir yapayım.
Look the fuck out.
Bunlar bana şey yaptığın.
Motherfucker, watch where you walking next time.
Bakayım polis şey yapacak mı bunlara? Vuracak mı? He?
You the hey, fuck out. I'm walking here. You That's right.
Oğlum benim... Hey hey hey! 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 Lan! Oğlum harbi sıkıntılı mahalle ha. Oğlum bak içeriği kısa tutmaya çalışıyorum. Beni... Lan oğlum sabah sabah şimdi var ya bak. Ya ben şimdi size göstereyim. Gece bizim oraya gece operasyon yapmamızı. Ben şimdi size gösterdim mi göstermedim mi oğlum? Ben şimdi size gösterdim mi göstermedim mi? Adam arkadan arkadan bıçaklamak ne lan? He? Arkadan bıçaklamak ne? Ş- Ulan tövbe ya. İn lan.
Don't get all hysterical, honey.
Hanımefendi lütfen iner misiniz? Lütfen ya. Vallahi erkek sandım ilk başta. Lan deli arabanın önüne niye atlıyorsun? Oğlum harbi bak bahsettikleri kadar var bu mahalle, beni şimdi şey yapmasınlar bak ha. Vallahi ben de kendi başıma bir deliyim, bir orduyum yani. Yakarım orayı biliyorsunuz. Boşuna mı aldık lan füzeleri müzeleri? Bakayım dur harbiden deneyeceğim ya. Polis bakayım bana öyle vurdukları. Ben normal vursunlar diyorum arkadaş. Bunlar direkt emanetli ya. Mertlik yok ki, mertlik böyle yürek bile böyle bilek bile mertlik yok ki. Nerede mertlik yok. Hı? Bunlar şimdi yağmurlu gerçi hava ya. Burada baksana herkes içeri girmiş. Dostum buranın kralı benim ben. Hepinize göstereceğim ben birazdan. Ben dedim ha bunlar yağmurlu, şimdi bunlar içeri girmişti. Dur bakayım. Ama ben bu bölüm bu bölüm ben bunların hepsinin hakkını vereceğim. Bu bölüm ben bunların hepsinin hakkını vereceğim. Herkes rahat olsun. Herkes rahat olsun. Göreceğim ben. Bu arada bizim garajda hangi arabalar var ya? Bari bunları beklerken onlar şimdi akşam sokağa çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Gündüz vakti bu tarz işler pek fazla olmuyor. Ama ben şurada merak ettim. Benim hangi arabalarım var? Bir bakalım bir. Güzel araba varsa belki o yarışa bile yani katılabiliriz. Evet dostum bir girelim bakalım. Bu arada sakallar nasıl olmuş arkadaşlar? Biz size zahmet bir abi de sakallar da olmuş falan ya da Lan oğlum sen madem buradaydın ben seni unuttum. Ben seni nasıl unutabilirim ya? Arabaya bak oğlum. Aman aslında hiç şiddete gerek yok. Arabayla ben ne güzel gezeceğim ya. Zentorno. Hadi canım şaka mı yapıyorsun be? Oğlum mahallenin kralı geldi, kralı. Mahallenin kralı geldi. Aha. Yavaş yavaş bak doluşuyorlar arkadaşlar.
Yo, we still need to see that movie.
You, you nigga. Nigga. Gel buradan nigga.
Oh, shit.
You got a nice ass ride, nigga.
Sabaha kadar sizi bekleyeyim ha. Hı? Hemşerim ne oluyor hemşerim? Bu deli ne yapıyor lan? Hayırdır aslan? Arkana yaslan. O kask ne öyle? Ya oğlum siz nasıl bir modelsiniz ya? Bekleyin bekleyin, akşama doğru geleceğim, bekleyin. Rahat olun, akşama doğru ben geleceğim. Polisle beraber geleceğim, rahat olun siz. O mahalle neymiş? Vay efendim bu mahalle gangsterler mahallesiymiş. Buraya girilmiyormuş. Hmm. Hmm, girilmiyor ha? Gerçi burayı da şimdi çok soymuşlardır ya. Yazık günah yani şimdi adama.
Hi.
Hay. Soysak mı lan acaba? Çıkart lan paraları. Çıkart Allah'ıma var ya, ortalığı yakar yıkarım ha.
I'm doing my best.
Çıkart diyorum oğlum, çabuk çıkart. Çabuk polisler gelecek çabuk. La oğlum. Çabuk bak vallahi yakarım burayı. Ver.
There's no more.
beş yüz dolar mı?
Promise.
Okey okey okey. Sakin sakin. Easy. Ha tamam, sıkıntı yok. Ben silah falan aldım sana. Arkadaşlar buradan acil çıkmamız lazım. He gelmişken bari yolluğumuzu bulalım, anladın mı? Yani yolumuzu yani bulalım. Of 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 of. Aa! Polis bizi inşallah görmez. Görmedi mi? Görmedi vallahi görmedi. Tamam güzel. Oğlum arabayı vallahi tutamıyorum. Şaka yapmıyorum. Gerçekten tutamıyorum lan arabayı. Fena bir şey, fena bir şey. Peki burayı hatırlayanlar bu sokağa. Yani biz de aslında bu semtin çocuğuyuz yani, anlatabiliyor muyum? Şurayı hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Burayı hatırlayanlar yazsın bakayım. G T A beş oynayanlar, burayı hatırlayanlar, şu mantarları falan hatırlayanlar bir yazsın bakayım. Şey, vay be. Gerçi bir dakika bir dakika. Polis geliyor bir dakika. Polis geliyor bir dakika. Abi bir durun bir. Bir dakika bir lan.
Biraz bir sakin ya. Ne bu şiddet ya? Heh tamam. Bakayım eve girile acaba, yani girilebiliyor mu? Bir onu bir deneyelim. Hazır gangsterler gelmişken burada kimin, burası kimin kral olduğunu göstereceğiz. Bunda sıkıntı yok. Geri vites yok. Bir emanet dedik diye hiç problem değil. Ha evi geçtik lan. Abla hiç problem. No problem. My home, my home. My home ya.
Man, I'm sorry, fool.
Ya abla çık. My eski home ya. Bakalım girilebiliyor mu?
This is a center for the arts now. We take watercolors with our vaginas.
This a center for the art of going crazy.
İçeriden sesli.
You affecting our work, boy. Get your bad ass energy out of here.
Bana git diyor galiba. Bak. Bu bizim valide miydi ya? Ya valide. Artık düzgün yollardayım. Artık öyle o işler yok. Bak araba aldım. Feltzer. Feltzer değildi. Turismo.
I'm meditating, boy.
Turismo değil.
Y'all disturbing my peace, calm, and presence.
Turismo değil. Neydi bu? Zentorno.
Being locked out of my own house kind of screws with my inner peace as well.
Messing with a meditating woman is liable to get you clapped, boy.
Ya iki dakika aç eşyalarım kalmış bari onu alayım. Ya bir insan bir anne bir oğluna bunu yapabilir mi ya? Sen nasıl bir annesin ya? Sen nasıl bir annesin ya? Ben senin evladınım ya. Bu tehlikeli mahalleden bak seni kurtarmaya çalışıyorum ya.
I am trying to run a class in here. How these women meant to concentrate on their diagrams with you
Bak gidiyorum, telefon numaram biliyorsun, ararsın.
I definitely don't want to sit for that.
Alacağım ayakkabılar var diyorum.
I could at least ask for permission to use the house.
Ayakkabılar.
You always was a little people.
Kendi evimize giremiyoruz ya. Kendi evimize giremiyoruz ya.
You ain't no people throwing a barbell in.
Vallahi arkadaş kendi evimize giremiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu, bu çeteler nerede ya? Hadi artık. Hadi artık dostum, ben hakkını vermek istiyorum. Akşam olmasını ben bekleyemem ki ya. Yağmurda artık duruyorsa dursun be. Bizi nerede indir? Hop. Böyle bir yan patinaj matinaj attırma. Hayırdır yani, adamı yana ıstırırlar yani, anladın mı? Aha. Arabalarını yavaş yavaş park etmişler. Demek ki yavaş yavaş bu bölgelere doğru gelecekler. Benim yapmam gereken yalnız bir iki hareket var. Burada dediğim gibi kralın kim olduğunu inceden inceden göstermek lazım. Teker alalım. Bu arada araba gerçekten güzel. A polis mi?
Ya ya ne polisi ya? Oo arkadaşlar bakın gördünüz mü? Ayakkabıları falan da asmışlar buraya. Tellere. Demek ki harbiden sıkıntılı mahalle bak, burada çok ölüm oluyor. Gördünüz mü bak ayak oğlum var ya harbiden. Daha fazla ayakkabı asacaksınız. Adam olacaksınız, hepiniz yola gireceksiniz. Temiz temiz efendi efendi paranızı kazanacaksınız ya. Hepiniz hepiniz bekleyin, gece saatini bekleyin. Ben bekliyorum, ben dört gözle bekliyorum. Abi memur abi bir dakika, memur abi. Memur abi görme beni. Lütfen lütfen lütfen. Memur abi lütfen, tamam görmedi. Vallahi geliyorlar arkadaşlar ya. Bak vallahi ben de videonun uzamasını istemiyordum ama harbiden geliyorlar. Yani biraz bir bekleyelim, intikamımızı alalım. Adam bizi arkada bıçakladı şimdi, ne yapalım ya? İntikam almadan evimize geri mi dönelim ya? İntikamımı almam lazım ya. İstiyorsanız biraz dolanalım. Bir tane daha şey soyalım. Market falan. Ya da maske alalım. Evet maske alıp gelelim. Suratımız en azından belli olmasın. Maske alalım ya. Biz niye maske almaya gitmiyoruz ki? Böyle açık surat operasyon mu yapılır? Deşifre olacağız ondan sonra. Acil diyor ya. Ümit diyor. Deşifreyim deşifre.
Oh, man.
Vallahi biz de Buse gibi deşifre olacağız ha. Arabada yalnız var ya harbi ağlıyor ya. Ağlıyor araba ya. Oğlum madem sen bunca zamandır garajdaydın. Ben niye seni bilmiyorum? Unutmuşum işte. Önceden oynadığım için bıraktım yani herhalde öyle. Abla ben yoldan gidiyorum. Sen ne ne nedir ya? One minute, one minute. Çık. Çıkın be. Allah, profesyonel usta şoför burada ya. Oğlum.
Not the goddamn car.
Lan. Lan oğlum ne yapıyorsun? Görmüyor musun kaldırımdan gelen araba var ya? Size ehliyet verenim ben var ya. Abi iki dakika bir, bir müsaade yok. Çık bakayım iki dakika bir çıkın. Bir çık iki dakika çık çık. La oğlum çık. Bırak şimdi holy shit holy shit. Yok emanet yok, emanet yok abi. Selamünaleyküm.
So you hard, huh?
Ya ya arkadaş pi la oğlum. Oğlum niye bugün herkes bana ters ya? Ya oğlum maske alacağım. Maske var mı? Canım maske var mı? Saçını tipini maske var mı?
İki kelam bir şey konuşulmuyor değil mi sizden? İki kelam bir şey konuşulmuyor değil mi? İki kelam bir şey konuşulmuyor değil mi? İki kelam. Operasyonu beni buradan başlatacağız. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar sakin olun lütfen. Arkadaşlar hey Amerikan halkı. Amerikan halkı sakin olun. Ya bir arkadaş şey oldu. Bay, bayıldı bayıldı. Allah belanızı vermeyesin ya. Bunlar da şimdi polis arar, çık lan buradan. Ya ne yapıyorsun, deli misin sen, çık. Vallahi şimdi bunlar da polis arayacak. Şimdi bunlarla hiç uğraşılmaz ya. Oo eskiden eskiden ben buradan uçuyordum arkadaşlar. Aha da böyle. Ama biraz tabii az uçtum ki arabaya bir şey olmasın diye. Ama şimdi harbi çok uçabilirim. Abi ne yapıyorsun sen İbo? Çılgın mısın? Çılgınsın dostum sen ya. Şimdi bir tanesi var, ben böyle konuşuyorum konuşuyorum kendi kendime böyle muhabbet ediyorum, eğleniyorum. Bir tanesi var, toksik birisi herhalde. Dayı sen ne anlatıyorsun yazmış yoruma. Ne anlatayım? YouTube oğlum burası, ne anlatabilirim? He, oyun kanalı, ben eğlenmeyi seviyorum kardeşim. Benim enerjim yüksek, benim enerjim tamam burada yani ben sana ne anlatayım? He? Burada Orta Doğu'yu mu anlatayım ben sana? Burada ben sana ne anlatayım? Bunu anlatıyorum, izliyorsan izle, izlemiyorsan ben burayı yakarım lan burayı. İzlemiyorsan ben burayı yakarım lan ben burayı. Sakin sakin tamam sakin. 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 <laughs> Sivil halktan çıkartmaya başladık sinirimizi. Sakin, hiç bu, bu tarz şeylere gerek yok. Gerek yok bu tarz şeylere, sakin olun. Selamünaleyküm. Aha, yavaş yavaş geliyorlar. Dostum. No nigga. Nigga senin bana derdin ne? E?
Look the fuck out.
He? Oo, emanet gördünüz mü? Ha işte bak, ha yemezler oğlum, yemezler. Siz beni bu sefer öyle denk düşürebilecek. Bak bak bak.
Not the car.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yemin ederim bak. Aha. What's up nigga? What's up? What's up nigga?
Yeah, bitch.
What's up? What's up nigga? O da anladığı dilden konuşuyor. Yani normal İngilizce konuşsam bunlar anlamıyor. Böyle bir aksan yapman lazım. Dur polisler gitsin ben size gene. Ben hepinizden oynayacağım. Hepinizden ben oynayacağım. O mahalleden aşağı kadar sile süpüre kadar götüreceğim. Hepinizi düzgün yola sokacağım. Camiye gideceksiniz lan. Namaz kılacaksınız. Ya polisler artık bir gidin de. Bir gidin, bir intikam vakti bir gelsin ya. Bakalım aşağı tarafta toplaşmaya başladılar. Asıl önemli olan şurası. Burası. Yeşillerle mor. Bak. Morları görüyorsunuz mu? Bak bak.
Dostum dostum. Ben burayı yakacağım. Bakın o bana emanet. Aha polis ki. Lan. Gör gör gör. Bak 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 bir bir. Arkadaşlar vallahi benlik bir şey yok. Dur dur dur, sakin olun. Sakin olun. Sa hop hop. Hemşerim ne oluyor? Bak ayakkabılar niye asıldı gördünüz mü? Dostum sakin olun. Ben acil dokuz yüz on bir aramam lazım. Acil dokuz yüz on bir. Yardım yardım. Yardım. dokuz yüz on bir yardım.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Evet evet abla, çabuk çabuk çabuk. Polis polis polis.
Thank you.
Polis çabuk.
Police officers are en route to your current location.
Burada burada memura sıktılar. Memura sıktılar burada. Memura sıktılar.
Y'all get out of here. Y'all get out of here.
Bırak bunlar. Aa, hala memura çatışıyorlar. Hala memura çatışıyorlar. Arabayı iki dakika park etmem lazım. Yazık lan bu adama. Acil buraya destek. Adam buraya bayıldı ya. Adamın köpeği bile var. Acil polisler. Arkadaşlar gördünüz mü mahalleyi? Aha polis bir tane daha geldi. Ne oldu bunlara lan? Kim vurdu lan bunları? Polis. Aynen. Bak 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 ortalığı nasıl karıştırdık. Biz polisi hallettiririz abi. Şiddetten yana değilim. Ama köpeği de vurdular. Aha. Aha. Of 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 of. Oğlum köpeği bile eğitmişler lan polise sıksın diye. Arkadaşlar mahalle böyle bir mahalle işte. Dur lan dur lan dur. Allah belanı vermesin. Ben bu tarafa doğru kaçıyorum. Ne geliyor benim üstüme sürüyorsun ya? Ortalık zaten karışık ya. Şş, yalnız var ya bir şey diyeyim bak, polis harbi şeyi ele aldı ha. Denetimi. Abi sizden genççe bir arkadaş çöpün arkasına vurdular. Tamam sıkıntı yok, ben hiç problem. Tamam yo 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 problem yok. Yo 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 no, no problem no problem no problem. Problem yok. Yalnız sizden genççe bir arkadaş çöpün arkasında öldü abi. Sizden genççe bir arkadaş çöpün arkasında öldü. Adamlar burada katliam yapmış lan. Vay dombikler vay. He? Mahallenin kralı kim gördünüz mü? Şimdi asın bakayım daha fazla ayakkabı. Öyle yok ben biz çeteyiz biz. Efendim biz bu dünyanın kralıyız. Ne oldu lan? Adamı böyle al aşağı ederler işte. Arkadaşlar gördünüz. Burayı polislere temizlettim bak. Burası harbiden sıkıntılıydı. Gördün mü? Burada her an olay çıkıyor yani. Ama şimdi asıl mevzuya geldik. Beni oradaki yeşiller öldürmüştü. Yeşiller, o girişteki yeşiller. Şimdi geleceğim ben onlara. Hepsini, hepsini. What's up nigga? Hey, what's up?
He bak emanet çekiyorlar. Bak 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 bak. Dostum adamı ben var ya yakarım yakarım. Yemin ederim var ya intikam intikam her şey ne var. Bak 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 bak.
Any more you mark? I guess not, huh?
Of of of.
Slick wheel work.
Arkadaşlar yemin ediyorum ortalık çok fena kızıştı. Kızıştı ve karıştı. Dostum beni iyi hatırladınız mı? Beni hatırladınız mı? Sizin bir arkadaşınız bana arkadan vurmuştu he. Bir de arabaya atlıyor bak. Hayırdır lan, hayırdır oğlum.
Man, look the fuck out.
Hayırdır lan? Hı? Abi. Abi. Abi sıkıntı yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Yeşilli gördüğüm yerde indiririm. Bu çeteyi bitiririm ben abi sizi. Vallahi yakarım. Bak o nasıl ölmüş gördün mü? Hayırdır lan? He? Hayırdır oğlum? Ben geri oraya dön. Morlara da döneceğim ben. Polis öldürdü onlar. Ben morlara da döneceğim. Şu polisleri ben bir atlatayım. Ben size de geleceğim. Size de. Siz rahat olun. Hepiniz, hepiniz rahat olun. Hepinize sıra gelecek. Hepinize. Arkadan vurmak he? Arkadan vurmak he? Arkadan vurmak he? Arkadaşlar ben burada can vermeye hazırım. Bak bu kadar söylüyorum. Ben burada can vermeye hazırım. Bakarım polisler burada şey yapabilecek mi? Silahımızı ayarlayalım. Bak bu iyidir. Köpeğe önce sıkalım. Tamam. Oo bir dakika dur dur dur. Abi bir dakika. Gözünü seveyim. Bak bir dakika dur ben bir şey alayım. Bir dakika abiler hop bir dakika sakin sakin tamam hiç problem yok. Tamam tamam. Hey, bak bir dakika. Oğlum çakallar fena sıkıyor lan. Gel gel. Ha? Evlerini, evinizdeyim oğlum, mahallenizdeyim, mahallenizde. Mahallenizdeyim, gel gel. Gel gel. Gelin oğlum gelin. Gel. Neredesiniz lan? Aha buradalar. Bir tane gitti. Bir dakika burada da var. Aha mahalleli geliyor. Vallahi vallahi mahalleli geliyor. Köpek göndermişler lan. Oğlum kralınız gelsin bu saatten sonra. Kralınız mahalle benim lan. Mahalle benim oğlum.
And this how the East Side roll, nigga.
He? Ne oldu? He? Gel gel gel. Aha.
You punk ass done now.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Bak bak burada var ya adamları yıktım resmen, yıktım. Ne oldu?
You shit. He got away? I knew you was punk.
Size var ya fırsat vermem, fırsat. Önümde. Ay oha lan buraya çıkmış. Tamam sıkıntı yok. İntikam alındı. İntikam alındı. Kaç. Kaç. Polisler yalnız arkaya geldi. Yeşilleri son bir kez daha vuralım mı? Ya ben abi bak kin tutmayı sevmem.
Oh, damn.
Hadi oğlum çalış. Kin tutmayı sevmem ama abi ben burayı yakarsam yakarım yani, anladın mı? Bana şekil şukul yapmayacaksınız arkadaş. Ben bana şekil şukul yapmayacaksınız ya. Yani biz de boş adamlar değiliz. Biz Anadolu çocuğuyuz yani. Biz de boş adam değiliz oğlum. Gördüğüm her yerde sizi indirebilirim. Her yerde. Ha? He? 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 Adam ol. Bak adam ol diyorum ya.
Start, you piece of shit.
Araba çalışsaydı iyi de havalı havalı çıkış yapardım. Son bir kez yeşillerle göğüs göğüse çarpışalım, arabadan değil. Yani buranın kralının kim olduğunu öğrenmeleri lazım abi. Polislere sıkın sıkın sıkın. Aynen bak polislere sıkın. Sıkın. Sıkın bak bir tane daha geliyor, onlara da sıkın. Bu çakallar harbiden bu arada sıkıntı ha. Sıkın sıkın sıkın. Aynen buranın kralının kim olduğunu gösterin onlara dostum. Benim için gelmişler, onların hakkını verin dostum. Sık polisleri. Aynen dostum arkaya da sıkın. Arkaya da sıkın. Bakın buralar çok fena karıştı arkadaşlar. Mahalle harbiden yine karıştı. Dostum çatışın çatışın çatışın. Ç of oğlum of, o nasıl bir ortam lan burası? Çatışsana dostum.
I'ma kill your bitch ass, nigga.
Aynen öyle dostum. Çatış. Buranın hakkını verin dostum. Mahallenin kralının kim olduğunu gösterin. Sıkı sık sık. Sıksana lan. Allah'ın cezası. Sıkın dostum. Helikopter geldi arkadaşlar. Aha bizim çeteler de gitti. Anam biz de burada sıkıştık. Madem öyle mahallemizi savunuyoruz. Ben artık yeşillerdenim. Ben artık yeşillerdenim. Savunun mahalleyi, savunun. Savunun mahallemizi. Savunsana Niki.
Arkadaşlar son adamımızı da kaybettik. Helikopterler de geldi. Mahallemin uğruna her şeyi yaparım ben. Her şeyi yaparım. Mahallemin uğruna her şeyi yaparım ben. Mahallemiz için. Adamlara düşmandık, şimdi hemen dost oldum. Ben de nasıl hemen bir şey oldu, ben de <laughs> anlamadım ki arkadaşlar. Ama mahallenin kralının kim olduğunu gösterdik. İntikam alındı. Hem morlardan hem yeşillerden hiç sıkıntı yok. Size zahmet videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın efendim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bence güzeldi. Biraz oyalandık. Gecenin olmasını bekledik. Çetelerin gelmesini bekledik. Bence iyiydi. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hadi eyvallah eyvallah.